Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, şimdi mutfaktayım her zaman olduğu gibi çünkü e, mutfaktan işe başlayacağım. Aslında biz güne başlayalı yaklaşık bir saat oldu. Karan bugün birazcık geç uyandı. Gece iki defa uyandığı için sabahta birazcık böyle saatimiz kaydı. sekiz gibi falan uyandı. Hiç şikayetçi değilim. Keşke hep sekizde uyansam. Ee, şimdi saatimiz dokuz buçuk. O arada ben bir evi tekrar toparladım, süpürdüm. Bir önceki videomu izleyenler biliyordur. Bir gün önceden misafirim vardı. Dün akşam yapamadım. Çünkü Karan yeni bir sıçrama dönemine girdi ve çok huysuz. O yüzden böyle bütün şeyimiz, odağımız Karan'dı ve Karan'ı sakinleştirmek için uğraştık. Sadece bulaşık makinesini çalıştırmıştım. Şimdi bu mutfağı tekrar bir e, toparlamam lazım. Daha sonrasında bir kargo açılımı yapacağız. E, Karan için ve kendim için birkaç alışveriş yaptım. Dünkü gelen yine hediye torbamız var. Onu açarız. Böyle bir gün geçireceğiz. Aslında amacım bugün yürüyüşe falan da çıkmaktı ama klasik e, Almanya havası bugün tam Eylül'ün biri. Direkt yağmur başladı. E, dışarısı çok yağmurlu ve soğuk. O yüzden büyük ihtimal yine eve tıkılıp kalacağız. Belki akşam sadece bir alışverişe gidebiliriz. E, yani bugün için çok fazla uzun uzadıya bir planım yok. Umarım sizin de gününüz güzel geçer. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video olur. Şimdi hemen hızlı bir şekilde Karan uyanmadan işlere başlıyorum.
Yine Karan'ın odasındayız. Şimdi size Trendyol'dan kendime aldığım şeyleri, Karan için aldığım birkaç bir şey var. Onları ve gelen bir hediye torbamız var. Onu göstereceğim. Ben Türkiye'deyken Trendyol'dan çok alışveriş yapıyordum ama e, Almanya'da yapmamıştım. Ben geldiğimde Almanya'daki Trendyol'da çok az şey vardı zaten ve Türkiye'deki modellerin aynısı yoktu. Sonra tekrar bir Trendyol'da bir güncelleme oldu sanırım ve genelde hep Türkiye'de olanların aynısı burada da olmaya başladı. Bir şansımı denemek istedim neler var diye ve e, kilo aldığım için hiçbir pantolonum olmuyor ve bir pantolon alışverişi yaptım yani tayt ve pantolon. Şimdi onları göstereceğim size ve eğer bakmak isterseniz de benim tavsiyelerime güvenirseniz de aşağıya link bırakabilirsem bırakırım. Nasıl bırakıldığına dair hiçbir fikrim yok. Şöyle bir pantolon aldım. Lacivert. Beli böyle. Şu kemerini bir çıkaralım şuradan. Kumaşı falan çok iyi. Böyle beli bir tık dar. Ve paçalara doğru bir tık genişliyor. Yani düz paça olarak geliyor. Bunu aldım. Bu arada ışık büyük ihtimalle çok kötü çünkü hava çok kapalı. Buraya ışık vurdum. Yukarıdaki ışığı açtım ama yine de sanırım çok güzel gözükmüyor. Bir de pantolonun yanında şöyle bir kemer geldi. Büyük ihtimal benim bunu delmem lazım zaten. Bu bana çok büyük olur. Karan da anlatıyor size. Böyle bir kemeri var. Fiyatları şu an aklımda değil. Ama dediğim gibi link bırakabilirsem bırakmayı henüz bilmiyorum. Orada fiyatlarına bakabilirsiniz. Almanya'ya göre bayağı bir ucuza denk geliyor. Benim miniğim sıkılmaya başladı. Hızlı olmam lazım. Şöyle yeşil renkte bir pantolon aldım. Böyle. Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Şöyle bunun da beli bir tık dar. Arka kısmı lastikli. Rengi çok güzel. Ama kumaşı benim tahmin ettiğimden daha inceymiş. Yani bunu kışın giyersem üşüyebilirim. Ama rengi çok güzel. Zaten bunların geçici olacağını düşünüyorum ben büyük ihtimalle kilo vermeye alıştım çünkü. Bu da açık renkli. Bunun da kumaşı bayağı inceymiş. Yani böyle yapıldığında ben karşıyı görebiliyorum. Modeli çok güzel. Bilmiyorum, kumaşı bana çok ince geldi. Yine de bir şans verelim bakalım üstümüzde nasıl duracak. Ve çok viral olan herkesin aldığı bu taytlardan aldım. Ben de zaten böyle fitilli taytlar var ama Almanya'dan almıştım. Bu Trendyol'dan bunları herkes alıyor ya. Bunlardan aldım. Buna bir de üst aldım. Şöyle. Ben taytı her yerde giyiyorum. Günlük hayatta da giyiyorum. Evde de giyiyorum. Aynı taytın şu rengini aldım. Yeşil. Belki fark etmişsinizdir. Ben yeşil rengi çok seviyorum.
O yüzden hep ilgimi çekiyor ve yeşile doğru kayıyorum açıkçası. Trendyol alışverişim bu kadar. Aslında bir par- birkaç parça daha sipariş ettim ama onlar ikinci bir kargo ile gelecekmiş. Onu da artık inşallah başka bir videoda açarız. Gelelim Karan'a neler aldım. Bunun fişi var, buna bakabilirim. Şunu aldım. İlk önce uyku tulumu Karan için. Bunları bu arada Lidl Market'ten aldım. Ve gerçekten kaliteli. Bunu dokuz doksan dokuz almışım, yani on euroya. Şöyle bir pijama aldım. Keşke bundan birkaç tane daha alsaydım. Patik kısmı çok güzelmiş çünkü. Evet, bunlar da yıkanacak. Şöyle ikili bir eşofmanı altı aldım. Aa, şey söyleyeyim. Pijamayı dört euroya almışım. üç doksan dokuz. Bu eşofman altlarını da ikisini beş euroya almışım. Gayet uygun yani fiyatları. Ve bunun kumaşı şey gibi, süet gibi, buradan gözüküyor mu? Böyle yumuşacık bir kumaşı var. Karan'ın şu an en büyük eksiği ceketi. Ceketi hiç yok. Şöyle bir ceket aldım. Polar ceket. Buna çok benzeyen babasının da var. Böyle bu bir tık büyük ama şimdi çok hızlı büyüdüğü için zaten bence bu iyi olur. Bunu da beş euroya almışım. Kış için şöyle çoraplardan aldım. Ee, külotlu çorap deniliyor ya. Kalın e, termo. üç euroya almışım. Bayağı kalın. Bunu bir tık büyük aldım ben çünkü çok geç anneciğim. Çünkü kışa daha büyür. Bunu bayağı kara kışta giyeceğiz yani. <laughs> Böyle çok tatlı bir çorap aldım. İki tane set aldım. Burada gözüküyor şöyle. Hemen ben acele edip açıyorum size göstermeden. Bu setleri de beşer euroya aldım. Bunların da kaliteleri gerçekten çok güzel. Şöyle bir üstü var. Hello yazıyor. <laughs> Biz yeni sesler çıkarmayı öğrendik. <laughs> Böyle hello yazıyor. Şöyle bir altı var. Bir de şöyle yakası için bir önlüğü var. Bir tane de şu renk aldım. Bu da beş euroya. Bu da böyle üzerinde kutup ayısı galiba bu. Kutup ayısı var. Bunun rengi böyle kiremit rengi gibi. Umarım doğru çıkıyordur. Aynı şekilde bunun da böyle bir önlüğü var. Dünkü misafirlerimizden bir önceki vlogda izlediniz siz onu. Bir hediye geldi. Hediye torbası geldi daha doğrusu. Şöyle bir havlu. Havluya her zaman ihtiyaç var. Bunu da yıkamaya atıyoruz. İkili bir çorap.
Ses çıkarıyor. Buna Karan bayılır. Bunları bir an önce yıkayıp giydirmek istiyorum. Banyo için şöyle bir top almışlar. Bu galiba evet köpük çıkarıyor. Suyun içine atıyorsunuz. Kuzuyu artık Karan için kullanacağız büyük ihtimalle. Bunlar bayağı iş görür o zaman. Yine şöyle bir setimiz var. Yağmur bayağı hızlandı. Şöyle bir yeme önlüğümüz var. Bu da az kaldı. Birkaç ay sonra ek gıdaya başlayacağız. Bunlar da bayağı işimize yarayacak. Böyle bir body. Ve son olarak bir tane daha böyle setimiz var. Aldım. Bütün hepsini açtım. Şimdi bunların etiketlerini keseceğim. Ve hepsini de yıkamaya atacağım. İçinde bana lazım olan şeyler de var çünkü. Hadi bakalım. Videoyu düzenlerken fark ettim ki videonun kapanışını yapmamışım. Çok yaşa anneciğim. Güzel yaşa bir tane. Her videoda Karan bir kere hapşırıyor bu arada. Her neyse, videonun kapanışını yapmadığım için tekrar günler sonra kamerayı açtım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Konuşamıyorum. O kadar yorgunum ki. Çünkü Karan ara sıra böyle ciddi ağlama krizleri geçiriyor ve hem ger- geriliyorum hem de gerçekten yoruluyorum. Her neyse, İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ama lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.